Arkadaşlar, Robi yine macerada. Robi ile nereye geldik bakalım arkadaşlar. Hep beraber ormanın içindeyiz. Evet evet amca sen ne yapıyorsun orada? Telleri kesmeye mi çalışıyorsun amca? Gizlice girmeye mi çalışıyorsun? Amca arkadaşlar makas eline almış, telleri kesmeye çalışıyor. Hey amca ne yapıyorsun burada? Elinde makasla ne işin var? Bak makası da saklıyor hemen arkasına. Amca bu böyle olmaz. Bu işler böyle olmaz amca. Böyle yapılır mı? Canavar mı var? Nerede canavar amca? Hemen müdahil olalım. Canavarlar, canavarlar senin hayal gücünde mi? Hayır amca. Nerede canavar? Görelim bakalım. Yardımcı olun diyorsun, sonra da canavarları göstermiyorsun. Hadi bakalım. Nerede canavar? Canavarların olduğu yere gidiyoruz arkadaşlar. Evet, canavarlar buradaymış. Burada mı acaba? Nerede gözükeceğiz? Hey! Sen de kimsin ya? Bu nasıl göz kardeşim? Patlak patlak. Kırmızı düğmeye basma. Arkadaşlar kırmızı düğmeye bastı. Bu nasıl böyle ya? Elleri de kocaman kocamanmış arkadaşlar. Evet. Eğlenceli olacak mı? Senin için eğlenceli olacak. Bizim için değil. Bizim için de eğlenceli olabilir gerçi. Evet arkadaşlar, şimdi canavarları yakalayacağız. Canavarları yakalayalım bakalım. Nerede bu canavarlar? Evet, evet arkadaşlar, canavarlar nerede bakalım. Buradan gidelim. Canavarlar nerede acaba? Bu ne? Burada bir şeyler var arkadaşlar. Buradan gidelim bakalım. Burada neler var? O parkur var burada. O şu parkura gidebiliyor muyuz ya? Araba sürmek istedim ama süremedim arkadaşlar. Burası ne? Neyse şuradan gidelim arkadaşlar. Gökkuşağı parkurundan ilerliyoruz. Nerede bu canavar? Gel canavar, gel oğlum buraya. Gel senin işini bitireyim. Arkadaşlar bir tane canavar bulunmuş. Diğer canavar nerede acaba? Arkadaşlar buradan e, geri aynı yere geldik. Oo, şuradan bir araba sürelim arkadaşlar. Uuu, çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Evet, evet. Arkadaşlar. Şuradan inelim arkadaşlar, yeter. Arkadaşlar buradan nasıl inemiyoruz? Evet, buradan inelim. Niye böyle oturarak kaldık? Heh. Evet.
Evet. Hadi bakalım. Karting yapalım. Evet arkadaşlar. Karting yapıyoruz. Çok güzel. Oley. Hep bunlardan sürmek istemişimdir arkadaşlar. Siz de sever misiniz mini karting arabalarını? Ama buradan çıkmamız lazım. Niye çıkamıyoruz arkadaşlar? Buradan çıkalım bence. Yeter burada oyalandığımız canavarları bulmamız lazım. Evet arkadaşlar buradan çıkalım. Arkadaşlar burada bir şey yok. Hepiniz buraya gelmişsiniz. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Evet şurada. Oo, şurada bir merdiven var. Görelim bakalım. Kimse burayı fark etmeden hemen geçeyim bakalım şuradan. Şuradan da hop atladık. Burada başka bir şey var mı arkadaşlar? Yeni bir labirente geldik. Evet arkadaşlar labirent tehlikeli. Burada neresi? Burası neresi ya? Bir anda başka bir yere geçtik arkadaşlar. Labirentin içinden bir yere geçtik arkadaşlar. Çok ilginç. Aha. Oradan iki göz bize bakıyor arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım. Hey, oradan geçemez miyiz? Sanki geçemeyiz arkadaşlar. Çok ilginç bir yer arkadaşlar. Her kapı farklı bir yere açılıyor. Burası neresi ya? Kumanda odası gibi bir şey arkadaşlar. Allah Allah. Lan. Ampulleri bul diyor. Ampuller nerede acaba? Burada mı ampuller? Ampul burada yok. Şuraya gidelim. Evet arkadaşlar ampulleri bulmaya çalışıyoruz. Demek ki canavarlar için çok tehlikeli. Ha. Evet ampulleri bulmuşlar arkadaşlar. Ampuller bulundu. Oo, dede geldi. Dede ampullerin hepsi bulundu. Ne yapacaksın? Tamam bekleyelim. S O S ışığı yanmış. Yardım ışığı arkadaşlar bu. Bakalım ne olacak. Oo, canavarlar geliyor arkadaşlar. Canavarlar geliyor. Kutulara mı saklanmamız lazım acaba? Hata mıydı? Buradan hemen çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Arkadaşım dede bizi niye buraya çağırdın o zaman? Oo, şurada bir delici alet varmış arkadaşlar. Buradan çıkmamız lazım. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Gene bir canavar mı geliyor? Bize bir sürprizi varmış arkadaşlar. Hiç şaşırmadım zaten. Habire sürprizler içindeyiz. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olacak. Kutuya bir saklanalım. O. Neyse kutuya saklanmadan gidelim arkadaşlar. E bu aleti süremiyoruz muyuz? Yok. Aha! Arkadaşlar canavar orada, hemen kaçmamız lazım. Arkadaşlar kaçalım. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Şuradan çıkalım.
Atla demiş. Şuradan çıksak. Şuradan çıksak arkadaşlar. Ne oldu? Neyse bunun çalışması uzun sürer. Biz hemen kaçalım. Şuradan şuraya geçelim sulu yerden. Ee, arkadaşlar canavar, canavar sanki arkamızda arkadaşlar. Ben öyle hissediyorum. Siz de öyle hissediyor musunuz? Ayak seslerini diyorum arkadaşlar. Biri de burada kutuya saklanmış. Hey! Kutuya saklanmakla seni canavar görmezden gelemez. Arkadaşlar burada... Acaba şuradan geçebilir miyim? Geçemiyorum. Bu ne arkadaşlar? Oo, çok güzel. Çok güzel. Ama orada bir göz var. Arkadaşlar nereye geldik biz bir anda ya? Arkadaşlar çok ilginç bir yere geldik. Sanki biraz önce gelmiştik buraya ama tekrar kapıları açıyoruz arkadaşlar. Allah! Arkadaşlar mavi canavar burada. Çabuk kaçmamız lazım. Arkadaşlar bir anda gördüm. Son anda gördüm arkadaşlar. Son anda gördüm arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Geliyor, sesini hissediyorum. Allah! Arkadaşlar arkamızdan geliyor. Arkamızdan geliyor, hemen kaçmamız lazım. Bu çok korkutucu. Arkadaşlar nereye kaçacağız ya? Şuna mı tutunsak? Şuna tutunalım, oley! Son anda kaçtık arkadaşlar. Son anda, son anda bizi yakalıyordu. Az kalsın yakalıyordu arkadaşlar. Az kalsın bizi yakalıyordu. Arkadaşlar bu yangın tüpünü nasıl kullanacağız acaba ya? Arkadaşlar yangın tüpünü nasıl kullanacağız bilen var mı? Yangın tüpünü kullanmaya çalışıyoruz ama kullanamıyoruz. Acaba canavarı görünce mi sıkacağız? Şuradan gidelim bakalım. Yine canavar burada mı? Yok. Canavar yok arkadaşlar. Şuradan kapıdan çıkalım. Şuradan şuradan şuraya girsek desem. Burada bir şey yok. Arkadaşlar çok dikkatli olmamız lazım. Yine garip garip sesler geliyor. Burada canavar olabilir. Evet arkadaşlar orada uzun kollu canavar orada. Uzun kollu canavar orada arkadaşlar. Allah! Allah! Arkadaşlar hemen kutuyu geçirelim. Allah! Isırdı bizi arkadaşlar. Bizi bitirdi arkadaşlar. Bizi bitirdi. Bizi bitirdi arkadaşlar. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar Robi ile yine farklı maceralarda olmak üzere. Hoşça kalın.